İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu Beyefendi'yi arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Teşekkürler, teşekkürler. Sevgili konuklar, değerli parti meclis üyemiz, değerli ilçe başkanlarımız, siyasi partilerimizin il yöneticileri, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarımız, İYİ Parti Grup Başkan Vekili, çok kıymetli Pendik ve bölgesinden bize katılan sevgili dostlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizle bir arada olmaktan elbette mutluyum. Çünkü bu haftaya da başka bir ilçemizden başlamış oluyoruz. Pendik'ten başlıyoruz. Bizi takip edenler zaten bizi İstanbul'un her gün bir başka ilçesinde görmekten biraz yorulacaklar. Zira biz İstanbul'a bütüncül hizmet etmeyi ve kendimizi bu anlamda İstanbul'un her köşesinde eşitlikçi bir belediye hizmeti veren yönetim olmayı hedef olarak ortaya koymuştuk. O bakımdan bir gün Kartal'da, bir gün Maltepe'de, başka bir gün Beylikdüzü'nde böyle devam edeceğiz. Bugün de İstanbul'umuzun en önemli ilçelerinden biri, zira nüfusuyla, gelişimiyle ciddi bir nüfusa sahip Pendik ilçemizdeyiz. Tam 3 yıldır aynı kararlılıkla da yolumuza devam ediyoruz. Hedefimiz 16 milyon insanımıza eşit ve adil bir hizmet sunmak. Bir hafta önce başlattığımız 150 günde 150 projemizin aslında vizyonu bugün sonucunu size sunduğumuz bir süreç. Aslında 3 yıldır yapmaya gayret ettiğimiz şeyin bir nevi sonucunda elde ettiğimiz verileriyle beraber, açılışlarıyla, temel atma törenleriyle sizinle paylaşma anı. Tabii ki yoğun bir biçimde açılışlarımızı yapıyoruz. Yakın zamanda temel atmalarımızda da sizinle karşı karşıya olacağız. Değerli konuklar, sevgili Pendikliler, Pendik'te de uzun yıllardır ıskalanmış, ihmal edilmiş alanların düzeniyle ilgili yaptığımız altyapı çalışmalarının bir bölümünü sizinle bugün buluşturuyoruz. Hepinizin yakından takip ettiği gibi aslında her ilçemizde yaşadığımız gibi Pendik'te de bazı yerlerinde su baskınları, bazı yerlerinde atık suyla yağmur suyunun birbirine karıştığı süreçler ve bunun yarattığı sorunlar. Bu sorunların bir kısmı çevresel bir takım sorunlar, aynı zamanda özellikle atık yükünün artmasıyla beraber ki buradan tuzla arıtmaya sevk ediliyor atık sularımız, Yağmur suyunun karışmasıyla artan yükün oraya yansıması aynı zamanda bir enerji kaybı ve maliyet. Dolayısıyla vatandaşlarımızın canını sıkan bu süreçler için çözüme dönük projeler üretiyoruz. Çözüm belediyeciliği yapıyoruz aslında. Yani sorunu konuşmaktan öte çözüm sürecini hızlandıran ve İstanbulluların yaşam kalitesini arttıran bir süreç. İş başına geldiğimizden bu yana aslında 3 yıldır kalıcı bir modeli de kurumlarımıza kazandırma çabası içerisindeyiz. Burada özellikle ana prensibi nedir derseniz bizim yol haritamızın, modelimizin sürdürülebilirlik ve özellikle hız. Yani hem yaptığınız işlerin sürdürülebilirliği hem de eğer bir kangren olmuş sorun varsa onu hızlıca çözüme kavuşturmak. Çözüm için irade koyar, mutlaka bilimsel ve rasyonel yollarla yolunuza devam edersiniz. Burada özellikle şunu ifade edelim. Projeyi hazırlarken o bilimsel katkıyı mutlak içine katarak ama önemli olan bir husus daha var ki o da israf etmeden süreci yönetebilme kabiliyeti. İsraf etmeden kaynak ayırırsanız vatandaşın sorununu çözmekte önünüzde hiçbir engel de kalmaz. Pendik'in kronikleşmiş bu sürecindeki sorunlarında az önce bahsettiğim gibi dere ıslahı, yağmur suyu, atık su gibi problemlerin çözümü de açıkçası önemli bir konuydu ve bu anlamda yaptığımız işlerle sorunu bertaraf ettik diyebilirim. Tabii Pendik'te bugün yaptığımız bu yatırımla beraber işimiz sona ermiş değil. Az önce genel müdürümüzün de ifade ettiği gibi yaptığımız, devam eden ve yapacaklarımızla beraber sadece İSKİ hattında 1 milyar 600 milyon liralık bir yatırımın Pendik'te devam ediyor olması. Yani biz İstanbul'u yatırımlarla güçlendirmeye devam ediyoruz. Artık Pendik'te hepinizin ne yazık ki yaşadığı ya da bildiği o kötü görüntüleri yaşamayacaksınız. Tamamlanan 360 milyon liralık yatırımla beraber özellikle suların sel haline dönüştürdüğü caddeleri ya da yolları doldurduğu bir biçimdeki kötü görüntüleri yaşamayacaksınız. Arabaların su altında kaldığı ya da boğulma tehlikesinin yaşandığı görüntüleri de yaşamayacaksınız. Yağmurların, yağışların Bereket olması gerekirken vatandaşımıza eziyet olarak yansımasını da bu semtimizde yaşatmayacağız. Yani tabiri caizse 21. yüzyılın İstanbul'una yakışmayan bu görüntüleri İstanbul'un tamamında bertaraf edip hayatımızdan çıkartırken çok az kalan kısmı ile ilgili de yatırımlarımıza devam ediyoruz. Ne kirli sular temiz suyla karışacak ne de baskın veya taşkınlar hayatımızda olacak. Değerli dostlar, kıymetli hemşerilerim, bu projemizle beraber az önce genel müdürümüz de söyledi ya, yani işte Tuzla İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisinde arıtılan su ve atık su, atıklarımızın miktarının azalması ve yağmur sularının da direkt Marmara Denizi'ne akıtılması da aslında olması gereken düzenin hayata geçmesi anlamına geliyor. Bu anlamda özellikle yapılmayan birçok şeyi yaparken ve vatandaşlarımıza fayda sağlayacak bu süreci ortaya koyarken şunu ifade edelim. Aslında bu projemizden faydalanan, birebir faydalanan nüfus ne kadardır derseniz yaklaşık 220 bin kişinin aslında faydalandığı bir alanla ilgili yaptığımız altyapı yatırımı. Sadece faydalandığı bölüm açısından söylüyorum. 220 bin İstanbul'un derdine böylelikle çare oluyoruz ve özellikle Kemikli Dere Havzası'nda yaşayan vatandaşların yağış zamanlarında oluşacak taşkın anlarında mallarıyla ilgili, mülkleriyle ilgili, canlarıyla ilgili bir sıkıntı yaşamayacakları ortamları sağlamış oluyoruz. Tabii biraz bu törenlerde bir gelenek haline geldi. Sanıyorum son prekastı şu anda arkadaşlarım koyacaklar ve birazdan ekrana yansıtacaklar diye bana işaret ediyorlar. Hani bu aslında yaptığımız işin son anını bir nevi sizlere göstermek anlamında bir süreç. Sanıyorum bizim açılış törenimizden dolayı da biraz bekletiyorlar bunu, yani son prekastı koymakla ilgili, ama zaten sürece bir zararı yok. Arkadaşlarım bunu koyarken işte bu yaptığımız yatırımın da Pendik ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sevgili İstanbullular, şunu söyleyelim. Hazır İSKİ ile ilgili bir hizmeti daha vatandaşlarımızla buluştururken İSKİ, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin ve İstanbul'umuzun gerçekten hayatına direkt dokunan, belki az önce sunucu arkadaşımın da ifade ettiği gibi yerin altında görmediğimiz o kadar mühim yatırımlar olan bir kurumumuz ki hizmetinin asla ve asla aksamaması gerekiyor. İSKİ ile ilgili 3 yıldır İstanbul'daki muhalefet ve önümüzdeki seçimde Türkiye'de muhalefet olacak olan anlayış, yani Cumhur İttifakı öyle bir zulüm çektiriyor ki İSKİ'ye. Şu anda İstanbul'daki su hizmeti, bakın İSKİ'nin tek geliri var, su faturası. İstanbul'daki su hizmeti Türkiye'nin en ucuz su hizmeti haline geldi. Tabii ki bu yoksul zamanlarında, insanların sıkıntılı hallerinde bizim onlara böyle bir katkı sunmayı elbette isteriz. Ama İstanbul'un devam etmesi gereken, yapılması gereken, alması gereken hizmetleri var. Bakın biz zaten İstanbul'un özellikle sudaki aşırı yüksek faturaları ile ilgili gelir gelmez indirim yapmış ve su faturaları ile ilgili %40'ı aşan oranda vatandaşlarımızın su faturalarının yükünü hafifletmiştik. Ancak o günden sonra Türkiye'nin artan maliyetleri üzerinden kendisini koruması gereken bir kurumumuz İSKİ. Ne yaptı bugünün muhalefeti? Meclisteki çoğunluğunu kullanarak bir ritmik, rutin bir biçimde ki Türkiye'nin birçok ilinde, birkaç il hariç, bir iki il hariç birçok ilinde enflasyona karşı kendini korusun diye, bu sadece İSKİ'de vardır ve diğer su idarelerinde vardır. TEFE ve TÜFE oranları üzerinden zam her ay kendiliğinden yapılır. Her ay. Bunu iptal ettiler. Bugünün İstanbul'daki muhalefeti ne yazık ki bunu meclisteki çoğunluğunu kullanarak iptal ettiler. İki, zam almamız gereken süreçlerde bize zam vermediler. Ve gerçekten İstanbul'un hani vardır ya, hani su yaşam, su olmadan yaşam olmaz. Yani suyun faturası belli, oradan gelen giderlerle de gelirle de giderlerinizi planlarsınız. İstanbul'un İSKİ'nin giderleri öyle aksatılacak bir gider değil. İşte yaptığımız atık su yatırımları, yaptığımız ve yapacağımız temiz su yatırımları, örneğin suyla ilgili arıtma tesislerimiz ya da atık suyla ilgili temizlik yapan özellikle Tuzla'da da bir tesisimiz yapılıyor şu anda. Aynı şekilde Baltalimanı'nda bir tesis, atık su arıtma tesislerimiz var. Dolayısıyla bütünle baktığınızda bunların hiçbirisi Kenara itilecek, ertelenebilecek yatırımlar değil. Bunları engellemeyi bile göze alacak körlükte, yani İstanbul'u kaybettik, bunun acısını bu yönetimden çıkaracağız diye düşünerek İstanbulluya kötülük yapmayı bile göze alacak bir yönetimle karşı karşıyayız. Ancak biz her şeye rağmen süreci aksatmadan, risk alarak, israfı engelleyerek, bakın onların dönemlerinde neredeyse 15-20 yıldır ihmal ettikleri yatırımları dahi bu zor günlerde yatırım yaparak halkımıza sunmaya devam ediyoruz. Bunun bilinmesini isterim. Ve bugün halihazırda İSKİ'yi bu zor duruma sokanların ileriki yıllarda vatandaşımızdan alacakları cevaplarla bu kurumumuz gibi birçok kurumumuzun da rahatlamasına sebep olacaklar. Bir bilgiyi daha vermek isterim. Bazı sorumluluklar var devletimizin kurumlarına ait. Örneğin devlet su işleri, örneğin işte buna bağlı bakanlıklar. Ne alakası var? Şununla alakası var. 30 küsür yıldır planlanmış olan Melen Havzası'nda suyun temizlenerek temiz bir biçimde İstanbul'a sevk edilmesi projesi. Ve biz buradaki aslında yapılacak barajla İstanbul'un neredeyse bir yıllık suyunu garanti altına alacak bir barajdan bahsediyoruz. Ve defalarca dile getirdik biliyorsunuz. 2016 yılının gününü ve saatini vererek 2016'da bunu açacağız diye bir tarif yapmıştı o dönemin bakanı. Ve o dönemin bakanının verdiği günden ve saatten bu yana tam 6 yıl geçti. 6 yıl. Ve şu anda akıbeti belli olmayan, geleceği belli olmayan, çatlamış bir barajla karşı karşıyayız. Göreve gelir gelmez biz bunu gündeme getirdiğimizde anladık ki devletimizin bundan haberi yok. Devletimizi yönetenin de bundan haberi yok. Biz bunu gündeme getirince tekrar ihale sürecini devreye aldılar ve ihale yaptılar. 2020'nin Şubat'ında. 2023'te biz burayı açacağız diye de o zaman deklare ettiler. Şu an gelinen noktayı söyleyeyim size. O günden bugüne şantiyede %8 oranında ilerleme yapılmış. Yeni çıkarttıkları genelgeden de müteahhit faydalanarak 2 yılda, 2 yılı aşkın sürede %8 ilerleme ve günün sonunda çıkarttıkları genelgeden faydalanarak sözleşmeyi fesheden bir müteahhit. Yani şu anda Melen'de çalışan müteahhit yok.
Yani İstanbul'un suyunu garanti altına alacağız deyip 20 yıllık Türkiye yönetimi ve 20 yıllık İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimi her iki alanda da kendi iradelerinde olmasına rağmen hani bizim göz bebeğimiz, bizim aşkımız dedikleri İstanbul'un en hayati sorununu dahi çözmekte başarısız olan bir iktidar süreci. Dolayısıyla bunu İstanbul'u öyle kişisel aşkla, kişisel sevdayla değil, toplumsal aşkla, milletine olan inancıyla, milletiyle beraber çözen, çözüm bulan aklın sürecinde ancak çözebiliriz. Ve gerçekten bugün Melen'in durmuş olduğunu ve Melen'in yürümediğini belki haberleri yoktur. Devletimizin en üst mercisi dahil buradan ileteyim istedim ki bizim ilettiğimiz her şeyde biraz daha acele ediyorlar. Belki bir faydasını daha sağlamış oluruz bu şekilde. Ne yazık ki İSKİ'yi düşürdükleri durum ve ne yazık ki İstanbul'u düşürdükleri durum tam da böyle. Ama biz gerçekten bu kentte olması gereken, yapılması gereken bütün projelerimizle ilgili inançla yolumuza devam edeceğiz. 16 milyon İstanbul'a söz vermiştik. Gerçekten bu şehrin daha adil, daha yeşil ve daha üretken, daha yaratıcı bir şehir olması noktasında projelerimize devam ediyoruz. Onun için bugün altyapı yatırımlarımızı açıyoruz. Onun için bu şehirde çocuklarımız için kreşler yapıyoruz. İlk defa. Onun için ilk defa bu şehirde ki bu sene 2800 yatak kapasitesine ulaşacağız, yurtlarımız olacak. Onun için 75 bin üniversite öğrencimize ve on binlerce üniversite altındaki lise, orta ve ilkokul süreçlerindeki çocuklarımıza eğitim desteği sunuyoruz. Onun için 1 milyona yakın ailemize bu zor günlerde ayni ve nakdi desteklerimizle yanında duruyoruz ve yardımla ilgili bu süreçte Türkiye'mizin o zor günlerinde yaratılan kötü ekonomi yönetimiyle daha da büyüyen ve derinleşen zor günlerinde sosyal yardım bütçemizi 5 katına çıkartıyoruz. Dünya metropolleri arasında görülmemiş bir biçimde ortaya konan projeleri, ihalesini yapmış ama neredeyse sıfır düzeyinde başlayamadıkları, yapamadıkları, durdurmak zorunda kaldıkları 10 projenin 10'unu da İstanbul'da harekete geçirdik ve çalışıyoruz. Şu anda yerin altında on binlerce, 10 bini aşkın emekçi İstanbul'un geleceği için metro üretiyor.
Onun için 25 yıldır çözüm bulunmamış sorunları çözüyoruz. 16 milyon İstanbulluya daha iyi hizmeti nasıl götürürüz diye inançla yolumuza devam ediyoruz. Bu sebeple 150 günde 150 projeyi İstanbulluyla buluşturacağız. Ve göreceksiniz benim arkadaşlarım beni daha da mutlu edecekler. 16 milyon insanımıza daha da gururla bir süreç ortaya koymak adına 150'nin de üstüne çıkacaklar ve bu 150 günde çok daha yeni ve güzel projeleri İstanbullularla buluşturmaya devam edeceğiz. Tam olarak az önce söylediğim gibi İstanbul'u yatırımlarla güçlendiriyoruz. Dayanıklı bir kent haline getiriyoruz. Bugün Pendik'teyiz. Pendik'in ihtiyacı olan altyapı yatırımları ile ilgili süreci tamamladık. Vatandaşlarımızla buluşturduk. Bunun gururunu yaşıyorum. Bize katıldığınız, bize güç verdiğiniz için teşekkür ediyorum. İSKİ'ye yönetiminden emekçilerine kadar buradaki yüklenici firmamıza ve onun emekçilerine hepsine yürekten teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Pendik'e hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Değerli konuklarımız, Büyükşehir